Yarış için duvara geç. Yarış için duvara geç. Yarış için duvara geç Onur.
Bisikletleri değiştirdik.
Evet. Hazır mısınız?
Dur, hazır değiliz. Duvara gel.
Geç duvara, duvara gel. Hadi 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 hadi. Sen de at arabasıyla mı gideceksin? Evet arkadaşlar, siteyi dönelim mi?
Hayır. Hayır.
Karşıya mı?
Evet, siteye dönelim.
Karşı mı, site mi?
Site. Site.
Site mi?
Evet.
Hazır mısınız?
Hı.
O zaman buradan gideceksiniz.
Tamam.
Tamam, ben bekleyeceğim burada. Bir, iki, üç.
Çok güzel.
Devran hadi. Onur. Kaza yok ama dikkatli. Bekliyorum burada. Sonuncu kim gelecek bakalım. Evet. Birinci. Duvarda kal. İkinci duvarda kal. Üçüncü duvarda kal. Bir bak hangisi daha hızlı başlıyor?
Ya ben öne gideceğim.
Onur. Onur hangisi daha hızlı başlıyor?
Benimki. Sonra bununki, öbürü benimki.
Tamam, biraz geri gidin siz. Karşı duvara gideceğiz, tamam mı?
Ben biraz.
Biraz daha, sen de biraz geri git Onur. Hile olmasın.
Biz aynı başlıyoruz değil mi?
Az biraz geri gitmeyeceksin mi? Geri git, hile olur.
Ne kadar? Baba başıma güneş geçer mi?
Az daha geri git. Ya biraz çok güneşli.
Hadi.
Tam öğlen sıcağında eve gidin, tamam mı? Akşama doğru çıkın. Hasta olursunuz. Biraz daha oynayın. Bir, iki, üç, başla. Onun freni yok mu?
Bir.
Tamam, oradan buraya gel şimdi. Oradan buraya gel. Onun freni var ama.
Kesiyor.
Onun freni var.
Yok. Onunki daha hızlı başlıyor.
Oldu mu? Ne oldu?
Onunki daha hızlı gidiyor.
Tamam, seni biraz daha önde başlatacağım, gel.
Hayır yok.
Seni tam önde başlatacağım.
Hayır.
Gel gel, üç adım önde başlayacaksın.
Hayır.
Gel, üç adım.
İstemiyorum. Bunu ister misin? Bu çok hızlı gidiyor.
İstemiyor musun? Onu dene bir de.
Dur ama yarış yapalım. O denemişti.
Ee, oraya gelin. Bir de onunla dene.
O denemişti bir kere baba.
Gel gel, bir de onunla dene hadi.
Hayır.
Ama kaza yapmaz değil mi? Düşmez mi? Düşer misin Onur? Hadi dene o zaman.
Düşmem.
Sen de diğer eski bisikletine geç Onur'un.
Eski bisiklet.
Onur'un yeni, senin eski.
Ben artık önden baş...
Hazır mısın? Sen hazır mısın?
Evet abi. Evet.
Sen?
Evet.
Bir, iki, üç. Çarpmayın. Dön gel, dön gel, tamam.
Ya sen hep önümü kesiyor.
Onur ikinci oldun. Devran.
Abi hep önümü kesiyor.
Görüşürüz.